Hepinize tekrardan selam dostlar, ben Buğra. otuz bir Ocak pazar günü iddaa tahminleriyle sizlerleyim. Dostlarım otuz bir Ocak için sizlere dokuz tane karşılaşma çıkardım. Bu karşılaşmaları sizlere yorumlamaya çalışacağım ancak yirmi dokuz Ocak gününe hemen dönmek istiyorum. yirmi dokuz Ocak için verdiğimiz kupon başarılı bir şekilde gelmiştir. Oynayanları tebrik ediyorum. Kupona hemen bakalım. Gaziantep Galatasaray karşılaşmasının iki buçuk üst tercihini vermiştik. İlk yarı sıfır sıfır bitti ama ikinci yarıda goller geldi. Ee, ve bir kırk sekiz orandan iki buçuk üstte bizlere kazandırdı. Helmond Telstar karşılaşmasına da bir sıfır çifte şansı önermiştik. bir kırk oranıyla güzel bir oranı var demiştik. Helmond'un galip geleceğini söylemiştik. Yalnız maç bir birde kaldı. Helmond'un golü iptal oldu bir tanesi. Ee, bir de verilmeyen penaltı var. Onu da söylemek gerekir. iki sıfır yedi orandan kazandık. Oynayanları tebrik ediyorum. Paralarını güle güle harcasınlar diyorum ve hemen otuz birinin maçlarına geçiyorum. Dostlar maç, maçlara geçmeden önce de aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. üç yüz altmış beş Analiz T V Instagram hesabımızda takip ederseniz biz çok mutlu edersiniz. Ee, bugün bu dokuz maçtan beş tane kupon çıkardım. Bugün biraz fazla kupon çıkardım. Ee, çünkü maçlara güveniyorum. Siz de eğer benim gibi düşünüyorsanız, benim gibi benim kadar güveniyorsanız siz de bu kuponlara oynayabilirsiniz. İlk karşılaşmam Menemen Giresun karşılaşması. Saat bir buçukta başlayacak. Dostlar burada yani hemen ev sahibiyle başlayalım, Menemen'le. Ee, Menemen son maçında Altınordu'nu deplasmanda dört iki yenmeyi başardı. Ee, güzel bir maçtı, zevkli bir maçtı. Maçı canlı izledim. Güz-, e, Altınordu da iyi oynadı. Menemen de iyi oynadı. Güzel, çekişmeli bir karşılaşmaydı. E, Giresun, e, Giresun ise bu sene şampiyonluğu oynuyor. Ve yani, e, son yedi maçtır kazanmasını biliyor. Burada da yine tabii ki de kazanmak için çıkacaklardır. Liderler şu an otuz sekiz puanla. Menemen ise on dokuz puanla on dördüncü sırada. Devre arasından sonra bunlar da yani devre arası olmadı ama ilk devre maçları bittikten sonra Menemen kendini toparladı. E, iki maçtır iyi oynuyorlar. En azından gol atıyorlar. Burada da yine gol atacaklarını düşünüyorum. Giresun da atacaktır ve maçı üstü bir şekilde götüreceklerdir. Oranı da güzel. bir yetmiş oranıyla iki buçuk üstü sizlere öneriyorum. Bir sonraki karşılaşmam e, Premier Lig'de oynanacak saat üçte Chelsea Burnley karşılaşması. Wolverhampton maçında bizi yanılttı Chelsea. Teknik direktörünü gönderdi. E, maçı bir şekilde üste taşıdı demiştik ama yapamadı. Maçı sıfır sıfırda Wolverhampton kitledi. Maç öyle sıfır sıfırda bitti ama yalnız artık ben bu maçın öyle geçeceğini düşünmüyorum. Burada Chelsea'nin kesinlikle galip geleceğini düşünüyorum. Burada zaten son iki maçları kazanan bir Burnley var.
Liverpool'u yenen bir Burnley var. Ee, Aston Villa'yı kendi evinde yenen bir Burnley var. Burada Chelsea kesinlikle bu maçı kazanacaktır. Son iki maçında da Burnley puanlarını, yani toplayacağı puanları topladı. Burada Chelsea bu maçı alır. bir ve bir buçuk üst tercihi. bir otuz sekiz oranıyla oranı yükseltmek isteyenler bir ve iki buçuk üst tercihinde değerlendirebilirler bir yetmiş oranıyla. Bir sonraki karşılaşma saat yine aynı şekilde üçte başlayacak. Duisburg-Lübeck maçı. Şimdi burada da fazla uzatmak istemiyorum. Duisburg, hemen şöyle puan durumundan göstereyim. Duisburg ve Lübeck iki alt altı ekip. Ee, burada maçın tabii ki de üste gideceğini düşünüyorum. Burada bir takım gol attıktan sonra goller arka arkaya gelecektir ve maç bir elli beş oranıyla iki buçuk üste gelecektir diye düşünüyorum. Bir sonraki karşılaşmam yine Almanya üçüncü Lig karşılaşması. Nürnberg karşılaşması da olsa Saunders Nürnberg karşılaşması. Burada e, deplasman ekibinin maçı kazanacağını düşünüyorum ki zaten aralarındaki maça baktık. Aralarındaki maçlara baktığımızda Nürnberg'in bir adım önde olduğunu görüyoruz. Burada Nürnberg maçı kazanacaktır diye tahmin ediyorum. Oranı burada iki on beş. İsterseniz maç sonu ikiye alabilirsiniz. Karşılıklı gol ve üstünde geleceğini düşünüyorum bu maçta. bir elliden karşılıklı gol var. iki buçuk üstünde oranı bir altmış. İlk tercihim iki bir altmıştan iki buçuk üst tercihini değerlendirmeniz. Bir sonraki karşılaşmam Chievo Pescara karşılaşması, saat beşte oynanacak karşılaşma. Ee, burada kesinlikle karşılıklı gol vara gitmemiz gerektiğini düşünüyorum. Chievo tamam iyi oynuyor. Ee, yalnız savunmada biraz zaafları var. Pescara'da alt sıralardan kurtulmak isteyecektir. En azından yani yen, yenemese bile en azından gol bulacağını düşünüyorum. Bundan dolayı karşılıklı gol varı size öneriyorum bir seksen oranıyla. Zulte Ostende karşılaşmasıyla devam ediyoruz. Dostlar burada tek tercih vereceğim. Yani iki de ekip de gol atıp gol yiyen ekipler. E, Zulte'nin özellikle son üç maçında e, mağlup olması burada beni bu tercihe yöneltti ki zaten kesinlikle e, goller yine gelecektir. Zulte burada yenilmez tercihi bir elli orandan değerlendirilebilir. Yalnız Ostende de kesinlikle gol bulacaktır. Karşılıklı gol var oranı bir otuz. Yani düşük orandan gelmesi muhtemel bir tercihtir. İsteyenler değerlendirebilirler. Bir sonraki karşılaşma Espanyol Vallecano maçı. Bu gerçekten günün güzel maçlarından bir tanesi. Şimdi hemen şöyle önce bir puan durumunu göstereyim dostlar. Ee, Espanyol şu an lider kırk beş puanla. Ee, Mallorca arkasından yine aynı puanla bir averajla önde. Espanyol Mallorca'ya göre. Ee, Vallecano şu an dördüncü sırada otuz yedi puanla ve Mallorca'yı yani yakalama şansı var. En azından ikinciliği koparma şansı var. Bunun için uğraşacaklar Vallecano'da. Bu yüzden maçı kazanmak isteyecektir. Bu yüzden Vallecano'nun kesinlikle bir gol bulacağını düşünüyorum bu maçta. Kesinlikle. Deplasman sıfır buçuk üst tercihi var mı bakalım. Var, bir kırk orandan isterseniz alabilirsiniz. E, yalnız burada Espanyol'un da bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Yani maç ikiden bire de gidebilir. Onun da oranı e, yirmi beş oran. İsterseniz bunu da değerlendirebilirsiniz bu tercihi de. Ama burada sizlere ilk önereceğim tercih burada ilk önereceğim tercih e, maç sonu birdir. bir yetmiş beş ile. İkinci önereceğim tercih karşılıklı gol var. bir yetmiş beş oranıyla bunun da. Ee, yani burada bir buçuk üstünde maç sonu bir, iki yirmiden hatta iki buçuk üstünde maç sonu bir de değerlendirilebilir tercihler. Dilerseniz siz de bu tercihleri oynayabilirsiniz. Ee, bir sonraki karşılaşmaya geçelim. Lille Dijon karşılaşması. Şimdi bakın. Lille çok iyi gidiyor bu sene. Tamam. Ama ben hala daha Lille'in yani şampiyonluğu oynayacak kadroya sahip olduğunu düşünmüyorum. Burada son dört maçtır puan kaybeden Dijon, yani puan kaybetmesi normal ama bir reaksiyon gösterecektir. E, Zaten son iki maçtır da gösteriyor. Burada da yine en azından bir gol atabileceğini düşünüyorum. Maçın berabere bitme olasılığı var dört oranıyla. İsteyenler değerlendirebilirler. Ee, ama burada Dijon'un bence, yani ben gol bulacağını düşünüyorum. Bence bu tercih en mantıklı tercih. Maç sonu biri patlatabilirler. Yani söyledi yani deme demeyin bir yirmi beş oran var, hiç değmez. Ee, bir buçuk üstünde maç sonu bir, bir kırk sekiz çok ideal. Bundan dolayı patlat, patlama olasılığı yüksek bu maçın. Bundan dolayı korktuğumdan yani karşılıklı gol varın geleceğini düşünüyorum. Özellikle Dijon'un iki haftadır çıkışından dolayı karşılıklı gol varı bu yüzden sizlere öneriyorum. Ve son karşılaşma geçeyim. Anderlecht Gent karşılaşması. Burada tabii ki de yani Belçika Ligi dediğimizde üst karşılaşması direkt diyoruz zaten. Anderlecht bakın son iki maçında berabere kalıyor. sıfır sıfır ve bir birlik skorlarla. Gent ise e, hemen açılsın. Açılmadı, bir daha deneyelim. Evet, girdi. Gent ise e, yani son altı maçının beşinde puan kaybetti. Onlar da şu an sıkıntılı bir durumdalar. Son maçlarında yine kendi evlerinde puan kaybettiler bir birlik skorla.
Ee, burada ilk önereceğim tercih karşılıklı gol var oranı bir kırk beş değerlendirilebilir. Veya iki buçuk üstte güzel oranı iki elli, bir elli, iki buçuk üstün oranı bir elli. Bu da değerlendirilebilir. Güzel bir tercih. Ee, günün güzel maçlarından yine bir tanesi iki buçuk üst tercihi bu maç için. Güzel bir tercih. İki ekip de gol atı, gol ve goller atacaktır ve maçı üste taşıyacaktır. Taraf bahsine kayarsa bu maç Anderlecht'in daha iyi oy-, oyun oynadığından dolayı maç sonu bire kayabilir. Tercihlerim bu yönde dostlar. İsterseniz maç sonu bire de alabilirsiniz. Hemen kuponlara geçelim. İlk kuponum bu şekilde. Menemen Giresun karşılaşması iki buçuk üst bir yetmiş oranıyla, Chelsea Burnley karşılaşması bir ve bir buçuk üst tercihi bir otuz sekiz oranıyla, e, bu kuponun toplam oranı iki otuz beş. İkinci kupon, e, günün en çok güvendiğim kuponu diyebilirim. Sanderson Nürnberg karşılaşması iki buçuk üst, Anderlecht Genk karşılaşması bu tercihte iki buçuk üst, biri bir altmış, biri bir elli orandan toplam oranı iki kırk. İsterseniz bu kuponu da değerlendirebilirsiniz. Bir sonraki kupon Zulte Waregem Ostende karşılıklı gol var bir otuz oranıyla, Espanyol Vallecano bir buçuk üst bir yirmi beş oranıyla, Lille Dijon karşılaşması karşılıklı gol var iki sıfır beş oranıyla, bu oranın toplam oranı üç otuz üç. Bu kuponun toplam oranı üç otuz üç. Bu kuponu da değerlendirebilirsiniz. Bir sonraki kupona geçelim. beş tane kupon var dostlar. Yani güvendiğim karşılaşma, bugünkü karşılaşma çoğuna güveniyorum. O yüzden bol bir, yani bolca kupon çıkardım. Sizin de kafanıza yatıyorsa bu kuponları oynayın veya aralarından iki üç tane çıkarıp sizin de güvendiğiniz varsa çıkarıp kendi maçlarınızda bir iki tane koyup kendi kuponunuzu yaratabilirsiniz. Duisburg Lübeck maçına iki buçuk üst tercihini önerdik. E, Chievo Pescara karşılaşması, buna da karşılıklı gol var oranın bir seksen, bunu da sizlere önerdik. E, böyle, böyle de bir kupon çıkardık iki yetmiş dokuz oranıyla. E, bu kuponu da isterseniz oynayabilirsiniz. Ve son kupon biraz yüksek oran denedik. on üç oranlık bir kupon çıkardık. Chelsea Burnley karşılaşmasını yine koyduk. Gerçekten güvendiğim bir karşılaşma. bir ve bir buçuk üst. Sanderson Nürnberg karşılaşmasını iki ve iki buçuk üst. üç yirmi oranıyla. Espanyol Vallecano karşılaşması bir ve iki buçuk üst iki doksan beş oranıyla toplam oranı on üç oranı var dostlar. İsterseniz bu kuponda oynayabilirsiniz ve aralarından maçları çıkarıp değerlendirebilirsiniz. Aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenirseniz bize destek olursunuz dostlar. Gerçekten yorucu bir video oldu. Ee, hızlı hızlı konuşmaya çalışıyorum ki video uzun olmasın dostlar. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.